Şimdi haberimize geçelim. E, Fenerbahçe'nin Bodrum Futbol Kulübü maçını konuşuyorduk. Dolayısıyla haber de o sırada söylememden belki anlamışsınızdır. Fenerbahçe ile ilgili. Salim Manav, hemen sözü sana vereyim. Eminim izleyicilerimizin konuyla ilgili çok fikri olacaktır.
Evet.
Sen bir ayrıntılandır.
Yani bana gelen bilgi şu, bilindiği üzere Fenerbahçe'de e, Livakovic ve İrfan Can Eğribayat kaleci pozisyonunda dönüşümlü bir şekilde forma giyiyorlar. Livakovic bir sakatlık süreci geçirmişti. O dönemde kaleyi İrfan Can Eğribayat teslim aldı. İrfan Can Eğribayat da iyi bir performans ortaya koydu. Livakovic ile ilgili bir gelişme var. Bendeki bilgi. Livakovic sezon sonunda Fenerbahçe'den ayrılabilir. Bunu belirtelim. İspanya Ligi'ne gidebilir. La Liga'ya gidebilir. Bu bilgiyi aktarmış olalım.
Şimdi şöyle bir şey var. Livakovic özellikle şu son dönemde sakatlığı sonrası yerini İrfan Can'a bırakınca İrfan Can da iyi bir performans sergiledi.
Zaten iyi bir performans ortaya koydu.
Ama Livakovic'in de hakkını teslim edelim yani.
Net.
Çok iyi bir sezon
Bu sezon çok iyi bir
Tabii canım.
geçiriyordu aslında.
performans ortaya koyuyor.
Yani bu noktada Fenerbahçe oyuncudan bu kadar kolay vazgeçecekse B planı direkt İrfan Can olabilir mi? Biraz bunu konuşalım.
B planı direkt İrfan Can olabilir.
Başka bir B planı mı var?
Hatta e, ben Jose Mourinho'nun Berke Özer'i de beğendiğini duymuştum. Zaten beğenmesi gayet normal. Şu anda Uğurcan Çakır'dan sonra ligin en yükselişte olan kalecisi. Bunu belirtelim. E, Berke Özer'i de duymuştum. Berke Özer'in de ismi Galatasaray'la da anılmıştı. Bu noktada e, zaten İtalya Ligi ile ilgili de iddia geldi Livakovic noktasında. Livakovic konusunda bana gelen bilgi bu. Sezon sonunda bir ayrılık yaşanabilir. Geçtiğimiz programlarda zaten bahsettik. Dušan Tadić ile ilgili de bir gelişme yaşanabilir. Dušan Tadic'e de eski takımı Ajax talip. Bunu zaten net bir şekilde biliyoruz. Basında da yer aldı. Bu böyledir Melike. Gelenler ve gidenler,
Berke ile ilgili Berke ile ilgili Galatasaray'ın da biliyoruz bir isteği olduğu konuşuldu.
evet, bir isteği var.
Şimdi eskiden Fenerbahçe formasını giymiş bir isim. Bunu da biliyoruz. Kendi açıklaması da var. Daha önce Galatasaray'a yönelik yaptığı e, hareketle ilgili de e, bir aslında özrü de söz konusu.
Özrü de var.
Profesyonel bir futbolcu olarak pişmanlığını daha doğrusu dile getirmişti ama herhangi bir takımda olabileceğinin sinyali bu. Aynısını Altay Bayındır da Manchester United'a gittiğinde sevgili Seyhan Şaşko'ya verdiği röportajında belirtmişti.
Hmm.
O da o sinyali vermişti aslında.
Evet.
Ee, herhangi bir ya profesyonel olduğunu, herhangi bir kulübe, takıma karşı bir tepkisi olmadığını. Şimdi Berke ile ilgili şu var sadece. Ben hep aynı konuya geliyor gibi olacağım ama ya bu oyuncuyu birinci kaleci yapmayacaksınız, transfer etmeyin. Büyük takımlar.
Öyle olacak ama. Birinci kaleci yapmayacaklar yani.
Yapmayın. Gitme o zaman Berk. Yani ben böyle düşünüyorum, bilmiyorum.
Ama ben yani Galatasaray noktasında şunu söyleyebilirim. Ee, Iñaki Pena Galatasaray'ın adaylar arasında, Berke Özer noktasında konuştuğumuz için Berke Özer'le ilgili de Berke Özer'in kendisini çok geliştirdiğini düşünüyorum. Özellikle de o yurt dışı döneminde e, cepheden şutlar noktasında kendini çok geliştirdi. Bir özgüven geldi. Eyüpspor maçlarını takip ettiğimde kenar ortalarında ve e, duran toplarda direkt kendisine güvenen bir Berke görüyoruz.
Evet.
Bu anlamda e, kendisini geliştiriyor. Ancak Galatasaray noktasında mesela Galatasaray'a geldi, yedek kaldı. Günay Güvenç gerçekten bir kaptan.
Evet.
Galatasaray'ın oynamış olduğu A Z Alkmaar maçında forma giydi ikinci maçta, hatırlarsın.
Tabii canım.
İkinci maçta çok iyi bir performans ortaya koydu. Gerçekten tam bir kaptan. Zaten Gaziantep F K'da kaptanlık görevini yapmıştı. Takımın adeta bir abisi gibi. Zaten futbolda olgunluk yaşını şu anda geçiriyor.
otuz dört yaşında az değil yani.
otuz dört yaşında. Vay be, Günay Güvenç otuz dört yaşında. Ama kendisini bayağı geliştirdi.
Ee, kaleci için de bence kariyerinde güzel bir dönem otuz
Biliyorsun Beşiktaş'ı da var.
Evet.
dört yaş bir kaleci için.
otuz dört net bir şekilde.
Şu an Mert Günok kaç yaşında?
Mert Günok bin dokuz yüz doksan birli mi?
Bir söyle ki bin dokuz yüz. <laughs> Mert Günok. Bugün de hep futbolcuların yaşları üzerinden konuşuyoruz.
Bu biraz şey gibi oldu yani, böyle düşündüm ya.
bin dokuz yüz deyince seksen dokuzlu.
bin dokuz yüz doksan dedim, seksen dokuzlu.
otuz altısı o.
Yani ya aa, o da gençmiş aslında ya. Yine.
Bir de Mert Günok çok ciddi sakatlık geçirip tekrardan üst düzey bir performans ortaya koydu.
Evet. Ya ben aralarında ciddi fark var diye düşündüm aslında.
Nasıl? Yaş farkı.
Ee, yaş farkı Günay'la e, Mert Günok'un o kadar da çok olmadığını fark ettim.
Günay'la Mert Günok mu? İki yaş varmış.
Evet.
Ama o iki takımda da yani Fenerbahçe ve Galatasaray'da da aynı şeyi söyleyebilirim. Ee, Mourinho da özellikle savunma anlamında kaleciyle de oyun oynamayı sevdiği için orada tecrübeli ve muhtemelen yabancı bir kaleci çoktan listesinde vardır diye düşünüyorum.
Net.
Galatasaray'da da aynı şekilde. E, Muslera ile yollar ayrılacak çok büyük ihtimalle. Günay Güvenç kalırsa o ikinci kaleci olacak. Ama orada da yurt dışından bir kaleci transferi yapılacak. Bu iki takım için de sürpriz değil.
Yani Günay Galatasaray'da kal- kalacaksa bir yabancı kaleci yine Günay yedek kalacak diyorsun. O zaman belki transferi çok gündeminde olmayacaktır Galatasaray'ın.
Yani Günay, Günay belki oynamak için bir yere gidebilir. Orasını bilemiyoruz işte. Ayrıl, ayrılanları şu an kestiremediğimiz için. Çünkü gerçekten kaliteli ve kendisine çok iyi bakan bir profesyonel bir futbolcu. Salim de dediği gibi sezon başından beri forma şansı bulmuyor. Ona rağmen çıktığı karşılaşmada bir anda kalede buldu kendisini ve çok başarılı bir performans sergiledi. Dolayısıyla kendisine iyi bakıyor ve şu an Süper Lig'deki çoğu takımda ilk on birde forma giyebilecek kapasitede bir kaleci.
Kalecilerle ilgili gurme bir bilgi verebilir miyim? Kaleciler tam prim alır. Yedek kaleciler.
Hmm.
Ya bu prim konularında da e, şeyleri, istihbaratları Salim Manav'dan alıyoruz.
Ya şöyledir mesela. Yani kaleciler tam prim alır. Yani ilk on birde oynayan oyuncu kadar prim alır. Sonradan giren yüzde yetmiş beşini, oyuna hiç girmeyen yedek kulübesinde olan oyuncu yüzde ellisini alır. Kalecilerin zaten oynama oranı çok çok az düşük olduğu için net.
Çok düşük olduğu için bence haklı bir e, uygulama. Ne diyorsun?
Ben öyle canım.
Bence haklı bir uygulama.
Bence de haklı bir uygulama.
Yani
Yani ne yapacaksın? Çok ciddi de bir durum olduğunda ama bütün yük onların omzuna biniyor sonra.
Evet.
Yani evet, oyuna giremiyorlar oyun için içerisinde tercihen ilerleyen dakika.
normal şartlarda beş oyuncu değişme hakkında sen yoksun.
Evet.
O yüzden biraz adaletli bir şey.
Evet, çok e, belki çok iyi bir kaleci ama Galatasaray yabancı kaleci alacaktır yorumu gelmiş. Bence e, birinci kaleci yabancı, yedek kaleci Berke olmalı demiş izleyicimiz.
Aynı fikirdeyim.
E, Fenerbahçe'de aylardır kaleci söylemleri var. Livakovic için Bayern Münih'te takipte diyebiliyorum. A plus bir kaleci alınacakmış. En ciddi adaylar Ederson ve Alisson. Mourinho Roma'dan eski öğrencisi Silva da diyor sıcak bakıyormuş. E, ama Silva'nın da çok talepleri varmış diye bir yorum geldi.
Bunu Roma ile takas olabilir şeklinde zaten geçtiğimiz hafta İtalyan basınında Di Marzio'nun haberiydi. Okumuştum. Yani bu noktada ben de yabancı kaleci tercih edeceğini düşünüyorum. Ancak Fenerbahçe'nin mesela uzun yıllardır süregelen yerli kaleci noktasında.
O niye Berke olmasın? Yeni Volkan Demirel'i Fenerbahçe'nin niye olmasın mesela?
Olabilir. Olabilir.
Ki Berke ilk Fenerbahçe'ye geldiğinde bu beklenti vardı oyuncudan.
İrfan Can neden olmasın? İrfan Can'ı da mesela
İrfan Can için de geçerli bu arada. Ben sadece şu an konuşuluyor diye Berke'ye örnek verdim.
evet. Ya İrfan Can Eğribayat'la ilgili şunu ekleyebilirim. Gelişimini yakından takip ettiğim oyuncular arasında Adanaspor'da altyapıda oynadığı dönemi biliyorum. Yani ayakları biraz daha iyi olabilir. Ve bir de ilaveten İrfan Can Eğribayat zaman zaman cepheden gelen şutları sektiriyor. Bu sektirmeler yani direkt tek kontrolde yaparsa sektirmeden daha iyi olacaktır.